Merhaba arkadaşlar, ben Emin Gönel. Bugün e, ikinci çarımla, Efsane Gençler klanımdaki ikinci çarımla e, klan savaşında kara saldırısı, onu göstereceğim arkadaşlar. Rakip belli olmuş. Klan klanı doldurduk. E, klana basalım. Savaş günlüğü. Bu arada iki level olduk. Dördüncü savaşımıza kazanmış olduk. Bu iki savaş öncesi ayrıntıları veremiyor ama oradan da üç yıldız aldım. Çünkü otuz olduğumuza göre. Buradan beni yenmişler. Bir numara saldırmış tabii ki. Buradan da yıldırım kullanmıştı hatırlıyorsam. Ee, benim saldırım Emin Kral. Ha, Hobbit. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam hava savunmasını ortalara koymuş. Siz de böyle yapın. Hava savunmasını ortaya koyunca e, bu seferlik de hava ordusu göndermeniz imkansız. Ben de tabii her zaman şifacı yapıyorum devler için. Her zaman devlerin arkasında şifacı. Bunu unutmayın. Ejderhayı hmm, çıkartmam lazımdı. Ejderha olduğunu biliyordum çünkü. Önceki savaşlarda baktım. Ve okçuları aynı yere gönderirseniz arkadaşlar ejderha bir pırtıda hepsini süpürür. Çünkü e, gördüğünüz gibi şu iki tanesini hemen öldürdü bir atışta. otuz tane koysanız bile bir atışta hepsini öldürür. O yüzden ejderhayı öldürmek için okçularınızı böyle dağıtın. Ben arkaları dağıtamadım top falan yetişiyor diye. Şimdi buradan devleri gönderdim. İyileşim büyüsünü gönderdim. Arkasından büyücüleri. Onlar da oradan yardım etsin diye. Havan bütün savunma devlerle ilgilenirken büyücüler oradan hepsini öldürüyor. Buradan gördüğünüz gibi üç tane büyücü dev gitti. Devler dolaştı. Ben iki seviye ejderha oradan koydum. Şifacı hava savunması ölmeden koydum. Çünkü hava savunması oraya yetişemeyecekti. Ben de devler öl ölmemesi için öyle yaptım. Ama genelde kendinizi avantajı almak için arkadaşlar hava savunması hava savunmasını geberttikten sonra şifacınızı gönderin. Her zaman devin arkasında şifacı yapın. Savunma hiçbir şey yaramıyor. Bazen şifacılar başka e, oyuncuları, işte adamları koruyabiliyor. Şifacı zaten hava Hava oyuncularını, adamlarını işte hava yaratıklarını korusa çok iyi olacak ama ejderhayı ne yazık ki koruyamıyor. Havadan gelen şeylerle koruyamıyor şifacı. Sadece kara yapıyor. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi şifacı ile uğraşıyor. Sihirbaz Kulesi fazla bir şey yapamıyor iki seviye olduğu için. İki seviye düşük kalmış. Köy bina beşteki gibi. Ben köy bina yedideki gibi babam da her şeyini yükseltip geçiyor. Her şeyinizi yükseltmek daha iyi çünkü e, rakibiniz zor gelmez. Köy, bazen köy bina, köy bina dokuz olanlar var. kırk level olanlar var. Köy bina dokuz. Rakipleri de zor geliyor. Klan savaşlarına hiçbir şey alamıyorlar. O da kötü oluyor. Ve gördüğünüz gibi üç yıldız aldım. İkinci saldırım tabii ki daha basit oldu. dörde saldırdım çünkü. Burada ise hava soğumasını içeri koymuş. Büyücü okçu çıktı. Her zaman gibi. Ben de Emin Kral'dan büyücümü dört yapacağım. bir milyon iksirim var şu an. bir milyon yüz yirmi beş bin. Öyle bir şey. Yine dağıtarak gidiyorum. dört seviye büyücü var. üç seviyeden daha iyi çünkü pıt diye atıyor. Büyücü için ateş ettiğinde yavaş yavaş gidiyor. iki saniyede anca oluşuyor. üç saniyede. Devleri gönderdim buradan. Duvar kırıcıları gönderdim. Gördüğünüz gibi hala yaşıyorlar. Bir tanesi yaşadı. Öbür duvarı da kırdı. Şimdi şifacıya göndermem lazım. Ha, bakın gönderdim. Ama yanlış yere gönderdim. Yanlışlıkla oraya göndermiş. Oraya da iyileştirme büyüsü. Hiçbir şey yapamıyor savunma. Hemen oraya hava soğuması yakında olduğu için güdümlü hava mayını koymuş. İyi fikir. Hava soğumasını her zaman ortalara koyun. Hava soğuması çok önemli arkadaşlar. Gerçi bir seviye ejder ikileri hiçbir şey yapamıyor. Minik minik azaltıyor. Ve şimdi bu savaştaki rakip çok zor gelmiş. Benim rakibim köy bina sekiz. Hava soğumaları bir, iki, üç gelmiş. Onu da öfke büyüsü yapacağım üç level. Bakalım ne yapacak onu bekleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi büyücüler üç, beş, sekiz, bir tane bir tane büyücü ölmüş. üç tane dev hayatta. üç tane de okçu hayatta. Bir de bir ta-, iki tane de şifacı tabii ki ölmemiş.
Ben köşedekini unutmuşum. Ama her zaman köşedeki inşaatçı kulüplerini gebertir çünkü yüzde doksan dokuzda kalanlar da var. Bunu değil ki videoda söylemiştim. Şimdi önceki e, savaşta şöyle yirmi sekizde aslında şu Red Came On, yani ilk videoda söylemiştim. Red Came On benim abim. O ben saldırırken arkadaşlar pardon. Ben saldırırken şifacıyı gönder gönder dedi iki tanesine. Ben de hava soğumasını diye geberttiler zannettim. İki tanesini gönderdim ve bir tanesi öldü. yüzde doksan sekizde kaldım. Ve gördüğünüz gibi adam şuraya koymuş. Bunu bitirirler dedim. Ama oraya daha gidemediler. Köşelere gönderdim. Hava soğuması havanlar yetti. O kötü oldu. Burada ejderha salak gibi gitti. Ben de geç kaldım. Okçular da onu takip etti salak gibi. O kötü oldu yani. Oraya iki seviye ejder göndermek zorunda kaldım. Bu arada kaçıncı dakika yedi. Bakın. Bu duvarı geberttiğimde hava soğumasının can, canının bitmesine yarı falan kalmıştı. Bakın Emir tam o anda gönder dedi. Hava soğum son saniyede öldü. Böyle. O yüzden bir yıldız çektim. yüzde doksan sekizde kaldım. Böyle gidiyor. Çok yavaş gitti gördüğünüz gibi. Emir yüzünden bir tane şifacım kaldı. Yoksa üç yıldız çekerdim. Siz buna şey yapmayın. Normalde üç yıldız yüzde yüz çekerdim de. Emir şifacı bana erken gönder dedi ve burada da saniye bitti.
O yüzden de kötü oldu. Yoksa üç yıldız oluyordu. Gördüğünüz gibi yüzde doksan sekize kaldı. Ee, ikinci saldırımda şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Yine ilk önce böyle içindeki okçuları, büyücüleri çıkarttım. Okçular üç seviyeydi. Benimkilerin aynısı. Büyücüler üç seviye. Devleri oradan gönderdim. Gördüğünüz gibi hemen bomba çıktı. Hemen e, iyileştirme büyüsünü attım. Fazla hasar gelmemesi için. Ama boşuna atmışım gibi geldi. Çünkü büyücüler oradan gitti. Sağ olsunlar. Hemen iyileştirme büyüsünü attım. Süper Lig Emir'i dinlemeden yaptım yani. Emir yanımda yoktu abim. Şu an kendisi yanıma geldi ama sessiz ol dedim. Um, havanı geberttiler. Havan gördüğünüz gibi şu hasar veriliyorsa e, bir beş altı saniye sonra en, en fazla atabiliyor. Yani beş dört beş saniye sonra atıyor topunu. O da iyi bir şey. Ve artık son güncellemede yıldırımı iksir depoların üstüne attığınızda vermiyor. O da saldırıları, saldırılarım için kötü bir şey oldu ama savunmam için de çok iyi bir şey oldu. yüzde doksan bir bakmışım orada bir şey kalmış. Ama tabii ki burada daha çok arttı ve üç yıldız aldım. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu, bugünlük bu, <laughs> bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer iki Clash of Clans videomuzda, Efsane Gençlerin videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Klanımız için abone olmayı unutmayın ve gelmek istiyorsanız e, aktif aktif bir klanız zaten. Ak, aktif oyuncular lazım bize. Şu an on dört kişiyiz. Uzun adam gitti savaşı başlatmadığım için on birde uyandım. Bayram namazını kıldım sabah. Hepinizin bayramınızı kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi bayramlar.